Ama son zamanlarda ekranda yoksun. Bunun bu yaşadığın tartışmalarla ne diyeyim böyle tavrını saklamayan biri çünkü. Mesela genellikle Türkiye'de şeyciler, sanatçıların hepsi demiyorum ama bir bölümü aman abi ben bulaşmayayım şimdi durduk yere o diziden oluruz, buradan teklif gelmez falan filan işte onlar.
Hı hı.
Sen nerede var berbat adam hepsiyle bir şekilde bir polemiğe girmişsin abi. Ben de ki bu kız deli herhalde yani. Çünkü onlarla ben polemiğe giriyorum.
Yani birçok faktör var. Evet, ben her işi beğenip kabul etmek istemiyorum. Bu da benim hayattaki seçme özgürlüğüm olarak her zaman cebimde duruyor.
Hı hı, hı hı.
Ama şu da bir gerçek. Şu an ekonomiden midir, neydendir bilmiyorum. Zaten eskisi kadar yapım da yok.
Evet, yapım fazla şey yok.
Olduğunda da bakalım siz ona uyuyor musunuz?
Musunuz, uymuyor musunuz?
Hani senin istemenden de bağımsız. Ya sen o kasta uygun musun bakalım? Ya da full erkeklerden oluşan bir kast mı? Gibi gibi. Dikkat edin televizyondaki işlere.
Hı hı hı.
Zaten aslında yerim orada değil, yok yani. Hani zorlama olur.
Hı hı hı.
Ben de şey yapmak istemem. Uygun olmadığım bir kastın içinde illa olacağım demem.
Olacağım.
En son 2 tane rating <laughs> rekortmeni işi bu yüzden kabul etmedim. Ve bunu insanlar hani böyle bana uygun değil diye kabul etmiyorum. Gidiyorum provasına. Olmayacağımı da göstererek ikna oluyorlar zaten.
Hı. Yani ukalalık ederek de yapmıyorsun. Gidiyorum ya ben bu bana uymaz.
Bakın hani çok teşekkür ederim. Siz beni düşünmüşsünüz ama ben aslında bu role uygun değilim. Mi gösteriyorum.
Hı hı.
Güzel güzel anlatıyorum. Zaten karşılığını o zaman gerçekçi bir şey söylediğim için. Çünkü şunu yapmayı sevmiyorum. Yani bizlik bir rol değil. Hani bu da bana çok şey geliyor.
Evet, o da biraz itici tabii çünkü. O zaman ben, millete
Aynen. Niye olmuyorsun sen, hani Elizabeth misin sen, kimsin, kraliçe misin yani?
aynen.
Neyine uymuyorsun? Neye uyduramadın kendini?
Gerçi bir kraliçe halim var söyleyeyim sana yani.
<laughs> Teşekkür Estağfurullah.
Ya o saçlar, duruş muruş falan böyle bu beyaz ten falan bir kraliçelik var yani.
Yok estağfurullah. <laughs>